Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, dilerseniz Capture Screen Recorder anlatacağım size. Öncelikle web sitesine giriş yapıyoruz. Burada açıklamayı kıs- kısmına bırakacağım. Filigransız bir ücretsiz bir uygulamadır. Bu uygulama sadece ekran video görüntülerini kaydeder. Buradan ücretsiz indirin diye basıyorsunuz. Bu şekilde geliyor. Daha önce yüklediğim için iptal edeceğim. Gayet ücretsiz, kullanışlı bir video ekran görüntüsü yakalayan bir uygulamadır. Uygulamanın açılmasını bekliyorum şu anda. Uygulama şöyle karşımıza geldi. Dil seçeneklerine baktım ben. Dil seçeneklerini kontrol ettiğimizde maalesef Türkçeyi göremedik. Ondan dolayı bu şekilde uygulamayı kullanmaya devam edeceğiz. Şimdi e, belirli aşamaları var. Full screen, yani ekranın tamamı, e, oyun için. Bir de kameraya bastığımız zaman kamera açılır. Görmüş olduğunuz şekilde burada bir ses var. Ses ayarlarını bu şekilde en, en baştakini seçiyorsunuz. Mikrofonu yani. Daha sonra burada görmüş olduğunuz şekilde kayıt etme şekli var. H D seçili. Bir de video dönüştürücü görmüş olduğunuz M P dört seçili ya da diğer formatlarda olabilir. Görmüş olduğunuz şekilde burada buradan webcam'e basabilirsiniz. Direkt webcam açılır. Şimdi e, ekran görüntüsü yakalayalım bir tane. Görmüş olduğunuz şekilde burada reach diyoruz. Geri sayımı başlıyor. Evet, şu anda görmüş olduğunuz gibi sayım geldi buraya. Şöyle ekran görüntüsünü yakalayacağımız bir yer bakalım. Şurayı bir alalım. Daha sonra stop tuşuna bastığımız zaman otomatik olarak buraya geliyor. Masa üstüne indi gördüğünüz gibi. Buradan play dediğiniz zaman direkt zaten şey yapacaktır. Direkt açılacaktır. E, delete direkt silecektir. Edit kısmına bastığınız zaman buradan videoyu videoyu çekerek yapabilirsiniz bu arada. Bu şekilde. Editleme kısmını yapabiliyorsunuz bu arada. Evet, şu anda görmüş olduğunuz gibi sayım geldi buraya.
Görmüş olduğunuz şekilde.
Durduralım. Buradan edit kısmına da erişebiliyorsunuz. Kontrol ettiğinizde. Şimdi burada bunu da kapatalım. Şimdi diğer kısımlara bakalım. Buradan klasörü direkt seçebiliyorsunuz. Open hangi klasörse direkt karşımıza çıkıyor zaten.
Bu kısımda da nereye kaydedeceğimize dair ipuçlar zaten. Görmüş olduğunuz şekilde My Captures dediğimiz zaman direkt dosyalarımız gözüküyor. Diğer kısma geçiyorum. Arkadaşlar gayet kullanışlı e, bir ekran görüntüsü yakalama programıdır. E, filigransızdır. Rahatlıkla kullanabilirsiniz bu arada. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın, like yapmayı unutmayın. İyi günler dilerim.